Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Yok, teşekkür ederim. Ya benim telefonum olacaktı.
Dolapta olması lazım.
Verir misiniz rica etsem? Hah, teşekkürler.
Rica ederim. Lütfen kendinizi yormayın. Bugün çok gelen giden oldu.
Tamam.
Çok yakıştı.
Biraz bol gibi.
Aslında iyi oldu ama... Benimki, benimki.
Aa, pardon. Bir beden küçüğünü deneyebilir miyim? Aa, ne oldu ki?
Alo?
Hayret. Yerin dibine kaçmışsındır diye düşünüyordum. Hala bu telefonu açmaya cesaretin var demek.
Ben, ben çok üzgünüm.
Üzgün müsün? Korkman lazım.
Ya nasıl yaptığımı bilmiyorum. Gerçekten ama... Bir an delirdim yani. Vallahi ben böyle olsun istemedim.
Seni ele vermedim.
Biliyorum, sağ ol. Ama yani benim için söylediklerini duyunca ben bir an çıldırdım, kendimi kaybettim. Çok pişmanım, vicdan azabından ölüyorum. Bir de Cemre hapse girdi benim yüzümden. Yani onun da başına kaldı diye kahroluyorum.
Bırak numarayı, beni dinle. Hayatına böyle kaldığın yerden devam edemeyeceksin biliyorsun değil mi? Bunun bir bedeli olacak. Seni etrafımda görmek istemiyorum Simay. Defolup gideceksin buradan. Hatta bu şehirden gideceksin. Yok olacaksın ortadan. Kaybolacaksın. Görmeyeceğim seni. Ha, yanılıp da ortaya çıkarsan eğer. Mahvederim seni. Kurtulamazsın elimden. Seni yakacak başka bir sebep bulurum. Yemin ediyorum ipini çekerim. Cevabını duyamadım.
Tamam.
Hatta öyle bir kaybol ki ben bile bulamayayım seni.
Peki tamam. Ama sen de Cemre'yi kurtar lütfen, onu suçlama.
Ben de hala pazarlık mı ediyorsun sen? Böyle bir gücün olduğunu mu zannediyorsun aptal? Böyle kurtulduğuna şükret sen.
Son bir şey söyleyeyim o zaman. Yaptığımdan pişman değilim. Sen bunu fazlasıyla hak ettin.
Aşağılık.